Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Bakın şöyle elimiz kuru. Çok ince bir şey bakın. Şöyle görüyorsunuz. Bakın. Elimizi çok ince bir şekilde ıslatıyor. Şurada maşon çatlamış bakın. Evet şimdi abi sana da mesela vanayı kapat. Bak şimdi oynatacağım, bak çoğaldı, gördün mü? Ya oynatınca çoğalır. Bak.
Kapalı, kapalı değil mi bana? Kapalı.
Bir bak bakalım. Açık vana.
Kapalı bana.
Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası sıfır beş elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize. Tabi burada ufak bir parke kestik. Tamiratımızı yaptık.